Paşa Bey, bak bir. Sen ne diyorsun bu olaylara bakalım? Yoksa biz esasdan aynı evde mi yaşıyoruz bu katillerle? Sana hak veriyorum. Vallahi sana hak veriyorum. Yani ben olsam ben de susardım. Böyle konularda konuşmaya gerek yok. Allah vermesin başımıza niye iş alalım değil mi? Al krakeriye. Önce susamından başla. En vitaminli yeri susamı. Hadi bakalım. Onlar kim lan paşa? Ben geliyorum. Bana 2 dakika müsaade et bakalım. Sayın basın mensupları kime baktıydınız?
Merhabalar.
Merhaba.
Biz Tele Isparta'dan geliyoruz. İsmim Burak Akgöz. Halil Atabey'e bakmıştık biz. Kendisi burada mı acaba? Ona birkaç sorumuz olacaktı.
Isparta mı? Tele mi? Bizim haber alma özgürlüğüne saygımız sonsuz kardeş. Siz 2 dakika burada duruverin. Ben hemen bakıp geliyorum. Rıfat ağam! Rıfat ağam! Televizyoncular geldiler. Röportaj yapmak istiyorlarmış. Tele Isparta dediler.
Ulan bir günde hayırlı bir haberle gel be. Felaket tellali gibisin lan. Zibidi, boyu posun devrilsin.
Benim mi boyum devrilsin Rıfat ağam?
Çık dışarı!
Rıfat Bey! Rıfat Bey bir açıklama yapacak mısınız?
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Suçlamalar var hakkınızda. Beyefendi bir saniye.
Arkadaşlar bak lütfen çıkın diyorum.
Rıfat Bey suçlamalar doğru mu?
Bakın çıkın, müdahale etmek.
Rıfat Bey konuşmanız gerekiyor. Beyefendi bir saniye. Rıfat Bey gelir misiniz?
Ne kadar az eşya alırsam o kadar iyi. Ulan ben yanıma Pınar Hanım'ı da mı alsam acaba ya? Yok be, o da 2 gün sonra başlar vır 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 konuşmaya. Gerek yok. Gereksiz. Oğlum Halil, artık vize istemeyen yer neresiyse orası senin yeni vatanın.
Halil.
Canan.
Halil ne yapıyorsun sen?
Kuru temizlemeye yardımcı olmak için biraz vazgeç.
Halil topla çabuk o eşyaları. Aşağısı gazeteci kaynıyor. Mehmet'in cesedini bulmuşlar.
Ne?
Defolun, evimi terk edin, defolun!
Halil Bey'in cinayeti işlediği sizin de yardım ve yataklık yaptığını söyleniyor. Doğru mu Rıfat Bey?
Defolun!
Rıfat Bey... Halil Bey suçlamaları kabul ediyor musunuz? Teslim olacak mısınız? Ceset inceleme durumunda bir açıklama yapacak mısınız?
Lan gazeteciler, bunların hepsi yalan, iftira!
Yürü git lan!
Mahremiyete biraz saygı arkadaşlar. Hastayım ben, ayıptır ya.
Neyiniz var Canan Hanım?
Sana ne be? Sana ne benim neyim varmış Allah Allah ya?
Yalnız Canan Hanım bize gelen bilgilere göre doktorunuz fazla üzüntü nedeniyle menopoza girdiğinizi söylüyor.
Ya ne alakası var ya? Hadi gidin evimden terbiyesiz.
Hadi defolun, defolun hadi! Hadi!
Allah Allah.
Yürü!
Cansu bana soğuk su getir.
Canan teyzeciğim lütfen sakin olun. Yine fenalaşacaksınız.